Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar. Kimmiş Feride? Kargo Mirket. Sana bir tane posta gelmiş. Nereden acaba? Ver bir bakayım. İnanmıyorum Feride. Beni bir tane televizyon programına davet ediyorlar. Gerçekten mi Mirket? Evet evet. Son icadımın tanıtımı için bir tane televizyon programından teklif aldım. Mirket, bu çok güzel bir şey. Ben de geleceğim yalnız. Tabii ki Feride. Sen olmadan olur mu hiç? Kral Şakirleri, hatta bütün mahalleyi de çağıracağım. Belki benimle birazcık da olsa gurur duyarsınız. Ne demek Mirket? Sen zaten mahallenin gururusun. Feride, o zaman ben bir an önce çıkayım. Bazı eksikliklerim vardı. Onları tamamlamam lazım. Bir dakika Mirket, bir dakika. Madem televizyon programına davetliyiz, biz Kadriye abla ile birlikte alışverişe çıkacağız. Tamam Feride, akşama görüşürüz. Hoşça kal. Ay, hemen Kadriye ablaya gideyim de hatta Canan'la birlikte hep beraber alışverişe gidelim. Harika bir gün olacak. Aa Canan, sen bu saatte ne arıyorsun burada? Canlı dersleriniz başlamamış mıydı? Başladı anne. Zaten sonuna gelmek üzereyiz. Öğretmenimin kapısı çaldı da bir 10 dakika ara verdik. Feride, birdenbire karşımda görünce şaşırdım. Hoş geldin. Hoş buldum Kadriye abla. Sana müthiş bir haberim var. Hayırdır Feride abla? Mirket son icadı için bir tane televizyon programından teklif almış. Ve tüm mahalleli hepimizi davet ediyor. Bu ne demek Kadriye abla? Ne demek Feride? Tabii ki alışveriş demek. Hadi hazırlanın, hep beraber AVM'ye gidiyoruz. Tamam tamam, zaten bizim de dersimiz bitmek üzereydi. Hemen geliyorum. Çok güzel çok güzel. Ben de çantamı alayım o zaman. Bu butik çok güzele benziyor değil mi? Hoş geldiniz hanımlar. Size göre harika kıyafetlerim var. Feride, müsaadenle ilk olarak ben deneyebilir miyim? Tabii tabii Kadriye abla, ne demek? Biz de Canan'la birlikte kıyafet bakarız. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Feride abla, şu elbiselere bak. Arkanda da bir sürü parfümler var. Kızlar, nasıl olmuşum? Anne, tam televizyon programı için harika bir kıyafet. Evet Kadriye abla, hiç başka bir şeye bakmana gerek yok. Bence çok güzel oldu. Tamam kızlar, bunu alıyorum o zaman. Hadi Canan, sıra sende. Nasıl olmuşum? Canan, bu kıyafet uygun değil tabii ki de. Başka bir tane dene. Şimdi nasıl olmuşum? Canan, harika gözüküyorsun. Süpersin. Bence de Canan, başka hiçbir tane kıyafet bakmana gerek yok. Kıyafetlerimizi hallettiğimize göre hemen gidip hazırlıklara başlayalım.
Merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu Oyuncaklar kanalı Yeni İcatlar, Yeni Keşifler programına hoş geldiniz. Bugün sizleri icatların kralı Mirket Bey ile tanıştırmak istiyorum. Buyurun Mirket Bey. Merhaba efendim. Merhaba Mirket Bey. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Mirket Bey, namınız artık mahallenizi aştı. Bizlere kadar ulaştı. Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor. Bazen ailemi ihmal ediyorum. Bazen dostlarımı özlüyorum. Ama yine de gece gündüz çalışmalarıma devam ediyorum. Sonuçta bilim hayvanıyız değil mi? Arkamızda bir takım imzalar bırakmamız gerekiyor. Mirket Bey, son icadınız halk arasında çok konuşuldu. Sizin şöhretinizin bile önüne geçmeye başladı. Çok değişik bir icatmış. Bize biraz anlatır mısınız? Remzi, geç kaldım değil mi? Hay Allah ya, keşke beni bekleseydiniz. Necati, bu ne hal böyle? Hiç televizyon programına bu şekilde gelinir mi? Ben de onun için böyle geldim Kadriye. Televizyon programı, şov yapayım dedim. İyi de Necati abi, bu senin programın değil ki. Sen sadece seyirci olarak katılıyorsun. Olsun Canan, kamera gösterirken neşeli neşeli çıkayım dedim. Tamam Necati, tamam. Hadi gel yanıma. Mirket Bey, bu icadınızı tasarlarken ne düşündünüz? Neyi hayal ettiniz? Bize biraz anlatır mısınız? Tabii efendim. Etrafımda ve çevremde gözlemlediğim kadarıyla insanlar çocukken veya yetişkinken yaşadığı üzüntüleri bir türlü içlerinden atamıyorlar. Ben de düşündüm, taşındım ve bununla ilgili bir çalışma yapmaya karar verdim. Hayalim, hayvanlar artık geçmişte yaşadığı, onlara üzüntü veren, acı veren olayları unutsunlar ama iyi olan tecrübeleri yanlarında kalsın istiyorum. İşte icadım da tam karşınızda duruyor. Nasıl yani? Bu stüdyoda mı şimdi? Evet evet. Tam yanınızda. Ama Mirket Bey, bu sadece bir koltuk. Biliyorsunuz geminin gözüken kısmı kadar denizin altında da vardır. Yani bu sadece bir koltuk değil. Üzerine oturduğunuz zaman aynı bir psikologla konuşuyormuş gibi konuşacaksınız ve koltuk sizin bütün üzüntülerinizi çekip alıverecek. İnanmıyorum Mirket Bey. Bu bırakın bizim için, dünya için harika bir icat. Hemen denemeye ne dersiniz? Hatta sizinle birlikte başlayalım. Benimle mi? Ben pek kendi icatlarıma ilk denek olmam ama olsun. Hem seyircilerimiz için de daha inandırıcı olur. Yalnız bir şey söyleyeyim. Buraya yetiştirmek için çok uğraştım. Yani hiçbir kere bile deney yapmadım. İlk denek ben olacağım bu hesapta. Yani bu ne demek Mirket Bey? Sonuçları için garanti veremiyorum demek. Peki Mirket Bey, sizi merakla izliyoruz. Hay Allah ya, bu hiç hesapta yoktu. Ben sadece tanıtım yapacaktım ama neyse.
Mirket başarılı olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Ya olmazsa rezil olacağız herkese. Mirket, yardıma geleyim mi, ne dersin? Şu anda transa geçti Necati. Seni duyacak durumda değil. İlk önce koltuğumuza oturuyoruz. Ve geçmişte yaşadığımız, bize üzüntü veren olayları düşünüyoruz. İnanmıyorum. Mirket Bey, bırakın geçmiştekileri silmeyi. Çocuk oldu. Hemen flash habere bağlanın. Çabuk. Bu televizyonumuzun çağ atlaması için büyük bir olay. Koskoca bilim hayvanı kendi koltuğunda çocuk oldu. He he he. Merhaba efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Mirket Bey, Mirket Bey, kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ya burada çok ışık var. Ben annemi özledim zaten. Karnım da acıktı. Ben gidiyorum. Hiç böyle bir program yapmamıştım. Çok heyecanlıyım şu anda. Meşhur oldum, meşhur oldum. Kadriye abla, gerçekten de rezil olduk. Nasıl eve gideceğiz şimdi? Aa, bir tane de palyaço var burada. Şşt, palyaço, beni omzuna alıp eve götürüyor musun? Tabii Mirket, tabii, ne demek.